Evet, şimdi 16. soruya hemen geçtik. 16. soruda da arkadaşlar bizlere diyor ki kökten çıkarmanın formüllerini vermiş. Ben hemen artık bunları kökten çıkarmayı bildiğinizi düşünerekten bunu 10 kök 6 diye yazıyorum. Normalde bizim için nedir? 100 çarpı 6'dır. 100'ü hemen dışarı çıkartırsınız. 24 de benim için 2 kök 6'dır. O halde bunun da eşkenar üçgen olduğunu görerekten her yere 2 kök 6 dedim ve soruyu okumaya geçtim. Diyor ki arkadaşlar belli bir kısmı kesilip atılıyormuş ve de şekil 2'deki gibi eşkenar üçgen biçiminde bir çerçeve yapılıyormuş. Tam istediğim gibi eşkenar üçgen. Atılan parçanın uzunluğunu soruyor bizlere. Hızlı hızlı işlem yapsak bile diyeceğiz ki bunlar 2 kök 6. 3 tane 2 kök 6'yı toplayalım. Bizim kuralımızın kökün içi asla toplanmak olduğunu unutmayın. Toplanmaz. Köklerin içini asla toplamayacaksınız. Sadece dışını toplayacaksınız. Dışında neler var? 3 tane 2 var. 2, 2, 2, 6. 6 kök 6. Benim telimin de 10 kök 6 olduğunu unutmayın. 6 kök 6'dan da çıkartırsam kalan parçam 10'dan 6'yı çıkarttım sadece. 4 kök 6 oldu. Cevabı da C bulmuş olduk. 17. soruya geçtik. 17. soru bir bilimsel gösterim yani çok büyük çok küçük sayı gibi. LGS sorusunun aynısı. Önce kütleleri eşit olan farklı türde 3 peynir verilmiş arkadaşlar. Beyaz, lor ve ezine. Ve de hemen bunları da boyayalım şöyle. Satışa başlamadan önce bu peynirlerden birinin kilogramı hangisi olabilir diye soruyor. Tek tek bunları o zaman ben bir yazayım. Yani ben burada 2 birim küçülürsem 2,03'e düşeceğim. 3 birim küçülürsem virgül 3 defa gidecek şuradan. 13,5 olacak arkadaşlar. Buradan 2 defa gidersem de bu tarafa doğru 2,5 olacak. Benim kalan kilogramlarım bu kadarmış. Şıklardakileri de benim bu hale getirmem lazım. Yani bunu 3 büyütüyorum bakın. Hop hop hop. 2 kaldı bu. Ama bende 13 kilo var. Yani başlangıçtaki eşit kilogram kütlesi o zaman A olamaz. 4 büyüttüğümü düşünelim. 4 büyütüyorum. 2,5 kilo oluyor. 2,5 kilo var da 13,5 lazım bana. Olmaz. Ondan daha büyük. 13,5'tan daha büyük olmalı. 5 küçültüyorum arkadaşlar. 5,05 oldu. Olur mu? Olmaz. 13,5'tan büyük olmalı. Buradan da 5 küçültüyorum. Bakın. 3, 4, 5. 45,75 kilo başlangıçtaki değeri olabilir. Çünkü 13,5'tan fazla. Demek ki başlangıçtaki 45 olmalı ki o onu geçsin diyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen 18. soruya geçtik. 18. soruda yine bizim için LGS sorularının aynılarını sormuşlar hemen hemen. Burada bir soru var.
Kök 48'in hemen 4 kök 3 diye çıktığını biliyorum. 4 kök 3'ü neye bölersem 4 çıkar diyor burada kibarca. Ben de hemen diyorum ki K sen kök 3 ol. Daha sonra kök 36'yı kök 3'e bölüyorum ve kök 12 buluyorum. Hemen bunu da oraya yazıyorum. Kök 36'yı kök 12'ye böldüm. Buraya da kök 3 buldum. Kök 4 kök 3'ü, pardon 4 kök 3'ü 12'ye böldüm. Yani 2 kök 3'e böldüm arkadaşlar. Ya da 48'i 12'ye böldüm. Kök 4 diyebilirsiniz. O da benim için 2'ye eşittir. Daha sonra bana şu işlemi yazmam lazım. L'yi buradan ben 2, kök 12 bulmuştum. K'ya böl diyorlar arkadaşlar. Kök 12'yi hemen 10'a böl. Daha sonra bulduğun sonucu 2 ile topla diyorlar. Bakın burada 2 kalmış. Ve de sonra M ile çarp. Yani bulduğun en dıştaki sonucu da kök 3 ile çarp diyorlar. İlk baş parantez içi yapılıyor biliyorsunuz. Parantez içini hemen böldüm. Kök 4 kaldı. Benim için o 2 eşitti. 2 ile hemen yanındaki şu 2'yi topladım arkadaşlar. Parantezlerin içini 4 buldum. Parantezin içi 4. Parantezin dışında 4 vardı. O zaman benim yapmam gereken sadece bu ikisini çarpmak oldu. Cevabım da 4 kök 3 deyip Adana bulmuş oldum. Hemen diğer sorulara geçelim.